Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Türk ajanımız Fade'in küçük bir bug'ı hakkında sizlere bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Ultinin bir bug'ı var. Bunu açıklayacağım ama açıklamadan önce kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz, like atarsanız çok sevinirim. Uzatmadan videoya geçiş yapalım. Arkadaşlar Fade'imizde bir ses bug'ı var. Böyle çan sesi gibi bir ses çıkıyor.
Bring them down.
Bu şekilde bir ses çıkıyor arkadaşlar. Böyle çan sesi gibi, böyle zil sesi gibi çın ulti sonunda öyle bir ses yapıyor. Dediğim gibi. Ee, bu ses bug'ı düşmana çarptığı zaman sadece bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Sizlere şimdi bu bug'ın örneklerini göstereyim.
No charges. Spike planted. Bring them down.
Get on.
Bring Mark two. Your Spike planted.
Genel olarak fade bug'ımız bu şekilde arkadaşlar. Fade'in tüm line-up'larını kanalımızda video olarak bulabilirsiniz arkadaşlar ve en güncel haberlere ulaşmak isterseniz de kanalıma abone olup like atıp beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.